Şimdi MERSİN'E gezmeye geldim. Geldiğim ilk gün burada bir arkadaşımdan, bir kardeşimden tanıştım. Kardeşim daha 16 yaşındaymış. Okumak yerine dışarıda kalıyormuş. Babası yokmuş. Çalışan tek kişi bu olduğu için okula da gidemiyormuş. Yani bu yaşta okula gitmesi gereken bir çocuk çalışıyor ve devletten aldığı yardım totalde aile ferdi başına 100 TL, 3 kişi olduklarından 300 TL ve bu arkadaş çalışmak zorunda kalıyor. Peki bu buranın belediye başkanı falan kim? Bunlara herhangi bir şekilde ulaşmaya çalıştın mı?
Ulaşmaya çalıştım. Aylık 150 TL verdiler.
Tamam.
Kişi başı.
Tamam.
Ben okula gidemiyorum zaten. Gitsem bile evi geçindiremem. O kadar kötü.
O kadar parayla geçindiremezsin tabii ki.
Yani.
Ki zaten evi geçindirmek senin görevin değil.
Görevim. Şimdi babam öldü, rahmetli olduktan sonra görevim oluyor.
Allah rahmet eylesin. İşte görevin oldu ama yine de bu senin görevin değil normal şartlarda.
Yani bu yaşta
Senin normal şartlarda okulda olman lazım. Bu sırtındaki çantanın içinde baskülün, elinde baskülün değil de senin defterin, kitabın olması lazım. Dershaneden veyahut da okuldan geliyor olman lazım. Senin yaşındaki rutin gençler bu şekilde davranıyorlar. Peki ben bunu gerekli yerlere göndereceğim. Seni bulabilmeleri için adını soyadını söyle.
Hasan Ristan.
Hasan Ristan.
Ristan. Aynen.
MERSİN'de yaşıyor bu arkadaşımız. Daha
Mersin Temik Şamgözler 204 sokak 28 numara.
çok aşırı adrese gerek yok. Zaten isminden bulurlar seni. Gerekli yardım yapacaklarını düşünüyorum. Ki bizim devletimiz bu kadar aciz bir devlet değil. Yani zannetmiyorum o şekilde bir şey olduğunu. Kardeşim tanıştığıma memnun oldum.
Ben de abi.
Ben bunu gerekli yerlere atarım. Yardım etmek isteyen veyahut da devlet büyüklerimizden birileri görürse bir şekilde ulaşırlar sana.